Bugün tarhana çıkartıyoruz ablamın. Ben de yardıma geldim. Hava parçalı güneşli. Maşallah kıpkırmızı. Çok güzel olmuş. Zonguldak tarhanası.
Dururken çek.
Kameradan tam net kırmızı çıkmıyor ama aldanmayın. Kıpkırmızı. Çok güzel. Şöyle bir dolaşalım. Denizimiz bugün çok güzel. Denizimiz de güzel bugün. Hafif dalgalı. Burası da yeşil mahalle böyle. Burada da oturduk, kahvemizi içtik. Çok güzel yeşillik. Kiviler büyüyorlar. Bak şuradaki tane çok güzel. Maşallah pıtrak gibi. Yeşillik, doğa çok güzel. Ablam kamerayı başlatmış. Ben de tarhana ufaltıyorum. Hava da bugün parçalı güneşli. Aldandık. Şöyle denizimizi çek, bahçeleri çek. Arkadaşlar görsün. Nesrin abla hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Tarhanalarımızı döktük. Şimdi Nesrin abladan Zonguldak tarhana malzeme listesini alalım.
Malzeme.
Söyle Nesrin abla.
Soğan katarız, kapri biberi içine. Ondan sonra nanemizi, maydanozumuzu, fesleğen. Ondan sonra domates içine. Varsa bir tane havuç. Ondan sonra güzel malzemesini, yoğurdunu falan katıklarız. 3 gün bekletiriz.
Evet.
3 gün sonra beklettikten sonra hamurunu yoğururuz. Yoğurduktan sonra 12-13 gün bekletiriz. Böyle küçük küçük bölümlere bolar parçalarız. Tarhanamızı güzelce geçiririz. Gelin buyurun, afiyet olsun hepimize.
Biz Nesrin ablayla yufka da yapacağız. Gözleme yapacağız. Nesrin abla bizim büyüğümüz, ablamız, her şeyde yardımcı olur. Allah razı olsun. Bu içerideki de benim ablam. Şimdi bir yemek hazırlamaya girdi. Bugün ablamın tarhanası çıktı. Arkadaşlar, daha yeni geldim eve. İşimiz yeni bitti. Şimdi bir kahve molası verdim. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videoda tekrar görüşmek üzere.